Melasty benzin motorlu süt sağma makinesi kullanımı. Melasty benzin motorlu süt sağma makineleri, elektrik erişimi olmayan alanlarda çiftçilerin süt sağımını kolayca yapabilmesi için özel olarak tasarlanmıştır. Bu makineler hem benzinle hem de elektrikle çalışabilme özelliğine sahiptir. Böylece ihtiyaçlarınıza göre her iki modu da kullanabilirsiniz. Benzin modunda çalıştırma. Makineyi benzin modunda çalıştırmadan önce elektrik bağlantısının kesildiğinden emin olun. Benzinli motor üzerindeki yakıt kapağını açarak hazneye yeterli miktarda benzin doldurun. Her çalıştırmadan önce yakıt haznesini kontrol edin. Eksikse hazneden taşmayacak şekilde tamamlayın. Yakıt musluğunu on konumuna getirin. Gaz kolunu ileri geri hareket ettirerek benzin pompalanmasını sağlayın. Motor çalıştırma anahtarını on konumuna getirin. Çalıştırma ipini kuvvetlice çekin. Jikleyi kullanarak gaz ayarını yapabilirsiniz. Sağım işleminiz tamamlandıktan sonra benzin modunu durdurmak için motor çalıştırma anahtarını kapatın. Yakıt musluğunu off konumuna ve jikleyi de başlangıç konumuna getirin. Elektrik modunda çalıştırma. Melasty benzin ve elektrik motorlu makineler fabrika çıkışında benzin modunda çalışacak şekilde ayarlanmıştır. Elektrik modunda çalıştırmak için muhafaza kapağının iki yanındaki civataları sökün. Kayış gergi civatalarını gevşeterek motoru kaldırın ve kayışı devre dışı bırakın. Makineniz artık elektrik modunda çalışmaya hazır.